Sonra sene başı duası var. Sibt İbnül Cevzi, büyük alim biliyorsunuz. İbnül Cevzi meşhur, e, İbnül Cevzi'nin torunu bu. Çok büyük ulema. Ulemadan. O İbnül Cevziye ile karıştırmayın İbn-i Teymiye'nin talebesine. Bunlar başka. Büyük müfessir, muhaddis. Ulemadan nakledildiğine göre her kim Muharrem ayının evvelinde, yani on sekiz Temmuz salıyı çarşambaya bağlayan gece de olur veya en geç bu sene on dokuz Temmuz çarşamba günü, en geç çarşamba günü güneş batmadan önce üç kere Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, işte o dua var. Bu dua manalarında yazmışım. Bunun da çok da kaynakları var. Derse şeytan der ki, şimdi o geçen okunan üç kere neydi? Geçen seneyi sildirdi. Bu yılbaşı duası. Bunu okuduğu zaman da şeytan der ki, eyvah der, ömrünün kalan kısmında kendisini güvenceye aldık. Kat eisna minhu, biz bundan ümidimizi kestik, daha bundan boşuna uğraşmayalım der. Şeytan da ümidi keserse senden çok iyi bir şey olur ya. Kurtulursun yani. Onun için şeytanın vesveselerinden vesaire if- ifsatlarından kurtulmak için bu dua mutlaka okusun. Allah-u Teala ona kendisini şeytan ve etbaından, ordularından bir sene boyunca korumak üzere iki melek görevlendirir. Sen şimdi emniyetten talepte bulunsan, koruma istesen, bir tane iki tane sana verirler mi? Vasfın ne der ya? Niye koruyacak seni iki tane polisten? Ne yaptın, ne yapıyorsun? Düşmanın kim? Misal yani. Ki iki tane koruma değil, iki bin tane koruma verse, Allah'ın belası gelse koruma seni kurtarabilir mi? Ama Allah iki melek verirse, o iki melek seni koruyabilir mi? Hem ne? İki de melek Allah görevlendirir. Bu duaya Efendi Hazretleri çok önem verirdi. Mustafa Bilici hocamız, Kakoşum dediğimiz rahmetullahi aleyh, Allah kabrini nur eylesin. O hocamız da Efendi Hazretleri'nin yanında kalkardı. Hatmi Şerif'ten sonra ayağa, oku derdi, Mustafa derdi. Ondan sonra hemen okurdu. Bütün cemaat de Hatmi Şerif'te tekrar ederlerdi. Böylece Efendi Hazretleri işte ihvandan bilen var, bilen o zaman böyle kağıtlar, mağıtlar, dergi, kitap gibi şeyler de yok. Ee, o şekilde ihvana okuttururdu. Herkesin de ezberleyeceği bir şey değil. Senede bir kere olduğu için yani. Daha Seyyidül İstiğfar her sabah akşam kaç kişi ezbere biliyor ya burada sorsam? Çuvallarım giderim, hiç sormayayım daha iyi yani ki Seyyidül İstiğfar adamın yemin etmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, okuduğu gün ölürse cennete girdi, okuduğu gece ölürse cennete girdi. Adama yüzde yüz cennet garantisi veren bir duadır. Dört satır, üç satır bir şey. Daha bunu biz bu cemaata Seyyid İbrahim Ahsa Hazretleri Allah kabrini nur eylesin, derecesi âli eylesin. Ha burada bir sene sohbet yaptı ben hapisteyken her hafta size bunu tekrar ettirdi. Ben bunu radyodan da dinledim. Efendim onun yaptığı bir sohbeti. Yani Hala bir ezberleyeniniz kaç kişidir ben bilmiyorum yani. Onun için hiç olmazsa yazılanı okuyun, hiç olmazsa. Sayfasını söylüyoruz, her şeyi söylüyoruz. Efendimiz ömrü boyu buna devam etti diyoruz daha. kırk dokuzuncu sayfada bu, bu duadır.